Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Like atıp abone, yorum yapmayı unutmayın. Sezon kutusunu açıyoruz, açıyoruz arkadaşlar. Açtım bir, açtım iki, açtım üç. Hadi bakalım. Hadi bunu kaç çaktı yazacağız? Yazacak. üç yazdı. ikide biri de paraladı. Karakter veya kostüm bekliyorum. Aboneler için hadi bakalım ne vereceksin? Oy. Kostüm çok iyiydi arkadaşlar. Efsaneydi. Yeni sezona da bakmış oluruz. Yeni sezonda ne varmış? Hmm. Ya bu sezon fena değil arkadaşlar. Evet, bu sezon fena değil. Hayır, başka ne varmışlar? Hmm. Ücretsiz diyor abi. Zaten ben bunu açacağım. Bir şey kalmamış ki, ücretsiz diyor yani. Sen de olsa ne yazar? Şimdi hop. Hızlıca bakıyoruz mağazaya arkadaşlar. Hmm. Mağazada değişen bir şey yok. Şimdi başlayalım. Hatta Spike'ı da on seviye yapayım. Spike oynayacağım bugün. Hı hı. Takılalım azıcık arkadaşlar, bakalım. Düzelttik siyah ekranımızı. Tamam, devam. Şu arkadaşları da indireceğim. Gel bakalım, indir şunları. İndir, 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 indir. İndirmemiz lazım. Hayır be, çok feci vuruyorlar. Vur şuna, vur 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 vur. Hı hı. Hadi bakalım, alacağız. İki kişi kaldı ya. İki kişiyi de alırsak çok iyi. At ultiyi. Vur şunu. Birinci ol, ikinci olduk. Birinci diyeceğim, ikinci olduk işte. İyi de kastık, sağ sol sağ sol. Bir şey çıkmayacak ama fena değil.
Dursun. Buradaki puanları toplayalım. Topladık. Hı hı. Hı hı. Devam. Ha, yükleri aldık. Tamam. Bu arkadaşları indirmemiz lazım. Hı hı. Nerede o arkadaşlar? Yine kaçtı. Şuraya atlasak. Şuradan hop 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 hop. Öldüm ya. Ya map'i hiç oynamadığım için arkadaşlar bilmiyorum. Anlamadım yani. Hı hı. İkinci oldum. Hop, iki yük daha aldık. E, teker teker star hediyesi işte. Birazcık kasmak istiyorum. Çift hesaplaşmaya girelim. Hı hı. Hadi bakalım.
Topla topla yükleri topladık. Hızlı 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 aldık. Alamadık be. Vur şunu. Helal be. Aldık be. Hı hı. Diğer arkadaşları da alırsak bir tık daha iyi olur. Hadi. İndirelim. İndiremedik. Vur şunu. Vur şunu. Vuramadık. Evet. İyi kastık ya. Bunları alalım. Bunlar çok, çok da değerli değil. Tamam. Max var, Jin var, Mortis o kadar şey değil. Hı. Biz hangisini alsak? Dynamike'ı basalım ya. yedi seviyelik Dynamike oynayalım. Hadi bakalım hızlıca devam edelim. Vur vur öldür öldür şunu. Hadi bakalım vur. Tamam. Şunu da öldürmemiz lazım. Öldür. Öldürdük. Hızlıca vur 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 vurmamız lazım. Vur şunu. İyi aldık. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun, yorum yapın. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hangisini alsak? Dynamike'ı basalım ya. yedi seviyelik Dynamike oynayalım. Hadi bakalım hızlıca devam edelim.
Vur vur, öldür öldür şunu. Hadi bakalım vur. Tamam. Şunu da öldürmemiz lazım. Öldür. Öldürdük. Hızlıca vur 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 vurmamız lazım. Vur şunu. İyi aldık. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun, yorum yapın. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.